Arkadaşlar, bugün bu mücadelede omuz omuza olan emekçi kadınlar, işçi kadınlar, ilerici kadınlar, hoş geldiniz. Hukuksuzca gözaltına alınan arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Derhal serbest bırakılmalarını istiyoruz. Kadınların değil, hırsızların, katillerin, haramilerin, çocuk tecavüzcüsü tarikat şeyhlerinin gözaltına alınmasını istiyoruz.
Şeriata faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata faşizme, karanlığa geçit yok. Şeriata faşizme, karanlığa geçit yok.
Sevgili arkadaşlar, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü karşılarken Türkiye'nin dört bir yanında işçiler, emekçiler ayakta. Farplas'ta direnen kadın işçiler ayakta. Yemek sepeti emekçileri ayakta. Daha nice emekçi işçi ayakta. Buradan hepsine, hepsine selam gönderiyoruz.
Fetvanız batsın, kadınlar yaşasın. Fetvanız batsın, kadınlar yaşasın. Fetvanız batsın, kadınlar yaşasın.
Sevgili arkadaşlar, bizi vahşi sömürüye, yoksulluğa, hak, hak gasplarına ve bütün, bütün bunların getirdiklerine ikna etmek için dayattıkları gericiliğe karşı, teslim alamadıklarında başvurdukları şiddete karşı mücadelemiz sürüyor.
Laiklikten vazgeçmiyoruz. Laiklikten vazgeçmiyoruz. Laiklikten vazgeçmiyoruz.
Mücadelemiz krizin, yoksulluğun, sömürünün, gericiliğin ve şiddetin kaynağı olan bu haramilerin saltanatına karşıdır. Bu saltanatı yıkmak içindir. Haramilerin saltanatı patronların, para babalarının ama kadını ve erkeğiyle patronların, para babalarının, mafya çetelerinin, tarikat şeyhlerinin, aşiret ağalarının ve onların temsilcisi olan siyasetçilerin düzenidir. Bu düzenin adı da kapitalizmdir arkadaşlar.
A K P'den Hesabı kadınlar soracak. A K P'den hesabı kadınlar soracak. A K P'den hesabı kadınlar soracak.
İstiyorlar ki yurttaş değil kul olalım. Sömürüye ve yoksulluğa kader diye boyun eğelim istiyorlar. Boyun eğiyor muyuz arkadaşlar?
Hayır!
Fetvalarla sabretmemizi buyuruyorlar. Kendileri zenginliklerine zenginlik katarken bizlere öbür dünyada cenneti vaat ediyorlar. Kabul ediyor muyuz arkadaşlar?
Hayır!
İş cinayetlerine fıtrat diyenler kadın erkek eşitliği fıtrata terstir diye buyuruyorlar. Kabul ediyor muyuz arkadaşlar?
Hayır! Sömürüsüz, şiddetsiz, eşit bir dünya. Sömürüsüz, şiddetsiz, eşit bir dünya. Sömürüsüz, şiddetsiz, eşit bir dünya.
Hiçbirini kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bizim kadını erkeği patronlarla, para babalarıyla hesabımız var. Bizim tarikat şeyhleriyle, gericilerle hesabımız var. Bizim aşiret ağalarıyla, mafya çeteleriyle hesabımız var. Bizim har- haramilerin saltanatıyla, onların temsilcileriyle hesabımız var. Bizim yurttaşlığımıza gö- göz koyup bize kul olmayı dayatanlarla hesabımız var. Çünkü biz eşit, özgür, laik ve aydınlık bir ülke istiyoruz. Bunun için de diyoruz ki örgütlü olursak hiçbir güç, hiçbir kuvvet bizi yenemez.
Kadınlar en öne mücadeleye. Kadınlar en öne mücadeleye. Kadınlar en öne mücadeleye.
Bugün dünyada, bugün dünyada birçok yerde emperyalizmin yol açtığı savaşlarda ve onun suç örgütü NATO'nun kirli ellerinde birçok kadının ve çocuğun kanı var arkadaşlar. Bunu bize demokrasi diye yutturmaya çalışıyorlar. Selam olsun emperyalizme ve onun kanlı suç örgütü NATO'ya karşı mücadele edenlere. Selam olsun Türkiye'nin ve dünyanın aydınlık geleceğine. Selam olsun bütün ülkelerde eşitlik, özgürlük, laiklik ve aydınlık mücadelesi veren kadınlara. Selam olsun.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın!